Milli mücadelede Enver Paşa olsaydı Musul almaya kalkar eldeki topraklarda kaybederdi. Atatürk'ün Enver Paşa'dan farkı bana göre bu. Nerede durması gerekeceğini biliyor.
Atatürk'ün Enver Paşa'nın ben mukayesesini yapmıyorum.
Yok.
Sadece şunu gösteriyor ki bunlar aynı davanın aynı önce vatan demişler.
Yani siz savaşa girmek zorundasınız. Birinci Dünya Savaşı. Evet.
Demiş mi? Mesele vatansa gerisi teferruattır. Hepsi budur.
O söz de doğru mu değil mi bilmiyoruz.
Evet.
Ben doğru olduğuna inanıyorum.
Üstadım yazılı hiçbir yer, hiçbir yerde yok o.
Şimdi evet. olmasa bile
Çok güzel söz.
Evet.
e, Murat Bey olmasa bile fiiliyatta bunu ortaya koymuşlar.
Ama hiçbir yerde yok.
Adamlar vücutlarını ortaya koymuşlar, bedenlerini ortaya koymuşlar.
E,
Haysiyetlerini, şereflerini ortaya koymuş, mücadele etmişler.
evet, o, üstadım, üstadım o ayrı bir şey.
Bunları biz
Ama o söz var mı yok mu bulunamadı.
Evet.
Bana o kadar dokunur ki o.
olmasa bile yani Atatürk koca İngiliz'e, Fransız'a, Rus'a karşı bir devlet kurma mücadelesi vermiştir.
Önce vatan.
Onu demese bile fiilen kendi gövdesini ortaya koymuş, bu mücadeleyi başarmış.
Ama gidip ne?
Mors olmak ne demek? Mors olmak iyi mi kötü mü?
Morarmak gibi bir şey herhalde. Kötü.
Ha işaret şey anlattı bir arkadaş.
He.
Sana Erhan Mors oldu diyor.
Ha öyle.
Evet.
Mors olduk. Yani mesele şu.
Kardeşim, Kuşçubaşı Eşref hakkında yeni bir kitap çıktı bir iki sene önce.
Savaş...
Allah aşkına okuyun.
Hmm.
Yani bu teşkilatı mahsusa bilmem ne. Hayal bu. Örgüt var.
Doğru.
Ama yaptığı bir şey yok ortada. Ya şunu anlayın. Teşkilat-ı mahsusa şunu yaptı. Enver Paşa'nın mektupları teşkilat-ı mahsusayla gelmiş. Yahu Öz, Tacikistan'ın tepesinde teşkilat-ı mahsusa'nın ne işi var? Afgan elçiliği getiriyor. Tacikistan'dan, şimdiki Tacikistan'dan şey, Kabil'e gidiyor. Kabil'den e, Almanya'ya gidiyor. Afgan elçiliğe gidiyor. Ne teşkilat-ı mahsusası ya? O da teşkilat-ı mahsusa ne arar? Evet Erhan.
Yani savaşta şunu yapmak lazım. Şimdi Osmanlı'nın en kuvvetli olduğu dönemlerde, büyük savaşlar kazandığı zaman da bir de bakın meydan muharebesi nasıl yapılıyor? Varna'da, daha sonraki savaşlarda. Sayıca daha kalabalığız ama ordunun önüne büyük hendekler kazdırılıyor. Arabalar konuluyor, develer konuluyor. Herhangi bir baskına uğramamak için. Yani tedbirini alıyor. Bizim son dönemde, son yüz elli yılda çok cahilce işler yapıldı. bin yedi yüz altmış sekiz Savaşı'nda da bin sekiz yüz yetmiş yedi Savaşı'nda Mithat Paşa diyor ki ve arkadaşlar diyorlar ki dört yüz kişiyle geldik, dört yüz kişiyle döneriz, Rusya'ya savaş ilan ediyor. Sen kimsin Rusya'ya savaş ilan ediyorsun? sekiz yüz bin kişi, sekiz yüz bin, karşında sekiz yüz bin kişilik bir ordu var.
Erhan'cığım lütfen yutma cümleyi bir tamamla ya.
Senin ordu sayın üç yüz bin. Yani insan buna bakar, kağıt üzerinde açar bakar kardeşim.
İşte onun için çırpınmış, gitmiş Rusya'yla anlaşma yapmak istemiş.
Bak, affedersiniz.
Başaramamış.
Destek
O, o
Peşine gitmiş Fransa'ya anlaşma yapmak
aramış.
Tamam.
istemiş, başaramamış.
Biliyoruz. Onları biliyoruz Necati Bey. Burada da konuştuk.
İngiliz'e iki tane gemi sipariş etmiş, paralarını almış İngiliz, paramızı bile iade etmemişler.
Evet. Tamam da taarruza kalkma bari.
E ne?
Yani Kanal Harekatı'na gidip Mısır'ı kurtaracağım.
Burada taarruz yok ki, ne taarruz?
Sarıkamış'ta gideceğim, Sarıkamış alacağım.
Sarıkamış Hareketi taarruz değildir. Geçen gün bir profesör bir program izledim.
Taarruz.
Diyor ki sınır ötesi bir harekattır.
Sarıkamış Harekatı'nı böyle tarif ediyor. Hiç sanki bu Köprüköy savaşları olmamış. Ya adamlar gelmiş senin ülkene girmişler kilometrelerce. yüz kilometre girmiş.
Evet.
Şimdi ben ona bir çevirme hareketi yapınca sınır ötesi hareket mi olur bu?
Yok, çelme hareketi yapacaksın da gücün var mı? Teçhizatın var mı?
Ha e ne yapacağım?
Buna bakalım.
Güç, ya gücüm, benim gücüm vardı.
Bakın. Gücümüz yok. Ya dokuz,
İnanır mısın? Sarıkamış Harekatı, Sarıkamış Harekatı talihsizliktir. Bir tipi çıkmasaydı biz o işi bitirmiştik.
tamam kazandık, Sarıkamış'ı aldık. Ne olacak sonra?
Bütün tarihçilerin ittifak ettiği bir konu var.
Hayır, ne olacak sonra? Sonra Necati Bey ne olacak?
Dur onu anlatacağım ne olacağını.
Sarıkamış'ı aldık, ne olacak?
Ne, ne şimdi Allah Allah. E o zaman bırakalım Ruslara diyelim ki gelin kardeşim birlikte.
Karşınızda sizin... Hayır, o değil ya. Sarıkamış alınca elinizde tutmak... Bakın.
Var elimizde tutma ihtimali.
Nerede var ya? Siz, sizin dokuz misli fazla bir ülkeyle savaşıyorsunuz siz.
Niye söyleyeyim mi bakın? Ben hayır değil. Benim orada bak onların ordusunun sayısı var. Benim ordumun sayısı var. Ben onlardan fazlayım. Ben Alman'ı o cephede fazlayım.
O andaki cephede. Ama Rusya'nın cephe gerisinde daha fazla sayısı.
Kardeşim bakın dikkat edin. Netice itibariyle Rusya'da ihtilal olmuş.
O zaman değil ama on yedi, iki sene sonra oluyor.
Neyse. Ama sen boğazı kapatmışsın, çökertmişsin.
Hocam siz bir olmasaydın olmazlık deyin de <laughs> düzelsin ortalık.
Evet. Ya affedersiniz.
Nurhan Hoca.
Evet, buyurun.
Şimdi bakın çok basit bir örnek. Yavuz Mısır'ı fethediyor, dönüyor. Diyorlar ki seferi Rodos'a yapacağız. Hazırlıkları yapacağız, gidiyoruz. Yavuz duruyor. Çok basit bakın. Lider olmanın farkı bu. Ro- Rodos'a gidiyorsunuz, ne kadar barutunuz var diyor. Vezirler tabii süklüm püklüm bilmiyoruz padişahım. Gidiyorlar, araştırıyorlar, geliyorlar. Dört aylık barutumuz var diyorlar. Rodos gibi bir kale diyor altı aydan önce alınmaz. En az altı aylık balık sütü olmadan siz beni götürüp ben ülkeler fethettim.
Ne olmadan?
altı aylık barutunuz olmadan Rodos alınmaz.
Ha.
Siz beni diyor ülkeler fetheden bir Cihangir'i götürüp Rodos'ta rezil edeceksiniz. Kanuni dokuz ayda aldı Rodos'u. Yani şimdi lider bu.
Bakın şimdi siz kanuni bana misal verirseniz, ya o zamanki Amerika kanuni.
Hayır hayır ben lider olarak örnek veriyorum. Lider, lider bakın Yavuz ben Rodos'a gideyim gitmeyeyim demiyor.
Biz bir kurtuluş savaşı vermişiz sevgili dostum. Biz kendiliğimizden bir savaş icat etmemişiz. Bizi bölmek için hareket edenlere karşı kurtuluş mücadelesi, Kurtuluş Savaşı aslında Birinci Cihan Savaşı ile başlamıştır.
Tamam.
Müdafaa.
Ya tabii yani seni parçalayacak adam üzerine geliyor. Gücün yok, paran yok, silahın yok, askerin yok. Bir Balkan Savaşı'nda Bulgar'ın önünde kaçmış senin askerin. Burada ne diyor şey e, Şevket Süreyya? Diyor ki Balkan Savaşı'nda Bulgar'ın önünde kaçan orduları Enver Paşa üç yıl içerisinde Sarıkamış'ta gece taarruzu yapabilecek hale dönüştürmüştür.
O insanların verdiği mücadele var ya, ben onların tamamını, hiçbir tanesini, Hasan İzzettin'den tut, ne kadar o nesil varsa onları minnetle, şükranla anıyorum.
İlkincim zahmet olmasa beyefendinin ismini. Çok zahmet olacak.
Bu mücadeleyi ne yapsın başka insanlar?
Ya biz hepsini minnet, hayır, hepsi minnette şükran herkes anıyor. Yani hepimizin dedeleri kaldı, amcalarımız kaldı.
Allah Allah.
Ama elinizdeki gücü verimli verimli kullanırsınız.
Elim, gücüm bu kadar. Eğer bizim Alman'ın silahı olmasa, parası olmasa o savaşta biz teslim olacaktık.
Olmaz.
Şey burada e, aynen Vezir-i Azam e, o hatıratında diyor ki, eğer diyor Enver diyor bu tedbirleri almamış olsaydı biz bu rezil rüsvay bir şekilde onlara teslim olacak durumdaydık. Eğer biz Almanların ittifakı veya Rus'una veya İngiliz'ine birisiyle ittifak sağlamasaydık, tek başımıza adamlar bölme kararı vermişler.
Tabii ittifak, ittifak yapılmasa, ittifak yapılmasına biz bir şey demiyoruz.
Bunu bilmek lazım.
Kalkıp taarruz etmezsiniz. Bu kadar basit ya. Taarruz edilecek yeri bellidir, müdafaa edilecek yeri bellidir.
Taarruz yok. Nerede taarruz etmiş?
Yani Sarıkamış alacağız diye herhalde geri geri gelmiyoruz yani taarruz ediyoruz.
Sarıkamış taarruz değildir sevgili dostum. Bu çevirme hareketidir.
Ya nasıl değil? Sarıkamış bir taarruzdur.
Bir savunmadır.
Durdurma, durdurmak için.
Durdurmuş, ondan sonra da demiş
Sarıkamış almak, Sarıkamış almak için bir taarruz.
Efendim Ruslara göre Sarıkamış savunma harekatıdır.
ki
Ruslara göre. Ee, müsaade
Evet.
Ruslara göre.
buyurur musunuz burada?
bize göre de savunmadır. Çevirme hareketi yapıyoruz.
E tabii. Bence de.
Yani en iyi savunma hücumdur derler futbolda, siz onu söylüyorsunuz.
Bu da çevirme.
Ee, Enver Paşa'yı şehit eden kişinin Ermeni olduğu söyleniyor. Doğru.
Doğru.
Ermenidir ama bu Ermenilerin e, yani Nemesis operasyonu, yani Nemesis malum intikam tanrıçası.
Nemesis harekatı gibi değil.
Eski Yunan'daki, onunla ilgisi yok bunun. Tesadüfen oraya sevk edilen e, Rus Birliği'nin komutanı. Neydi ismi adamın, unuttum. E, hatta iki ismi vardır onun. Ama adam Ermenidir. Aslen Ermenidir. Bir. Efendim, e, hmm, Enver Paşa'nın, bazı seyircilerimiz yazmışlar, Çanakkale Muharebesi öncesinde Atatürk, şey, Sultan Abdülhamit'le görüşmesi iddiası palavradır. Böyle bir şey yoktur. Ee, yok işte Beylerbeyi'ne gitmiş de şuraya gitmiş de buraya gitmiş de fikir istemiş de Sultan Hamit'ten, palavradır efendim, yoktur. Bu yalan Abdülhamid'in hatıraları denilen düzmece. Sultan Abdülhamid'in neydi? Hatıra defteri denilen düzmece sahte kitapta geçer. Böyle bir şey yoktur. Böyle bir görüşme yoktur. Lütfen şu kitabı senelerdir söylüyoruz, ediyoruz. Bu kitabın palavra olduğunu ciddiye almayın. Bir, vefat etti geçen sene veya evvelki sene bir gazeteci büyüğümüz yazdı. İlk yazan Süleyman Nazif'tir maalesef.
Her baskıda bu kitap ilaveler şişirildi, şişirildi, yazıldı. Bakın daha önce de söyledik.
Sonunda Abdülhamit doktor aldı o kitap sayesinde.
Efendim, ve Sultanahmet de bir üniversite doktora verme rezaletini işledi. Ee, Profesör Doktor Ali Birinci, internette girin. Divan Mecmuası, Divan diye bir dergide yazın o Google'da e, Profesör Doktor Ali Birinci, yani Ali Birinci, Sultan Abdülhamit, yani Abdülhamit e, divan diye şey yapma.
Divan. Divan dese çıkar.
Yahu dur ya, konuyu yazmak varken her an. Şey neydi? Not defteri. Abdülhamit not e, defteri veyahut hatıralar.
Anıları, anıları.
Anı, anı sözü kullanılmaz hocam o devirde. E, yoktur.
Hatıra mı?
E, Sultan Ab not defteri, Abdülhamit not defteri Ali Birinci veya Abdülhamit hatıra Ali Birinci yazın. Bir yazı çıkacak. O okuyucu açıktır yazının tamamı.
Hatıraya.
Okuyun, nasıl bir rezalet, utanç verici ve maalesef bir terbiyesizlik örneği olduğunu görürsünüz. Ama hala inkılap tarihçilerimiz çok büyük eserler koyanlar var ya, her hafta söylüyoruz, senin mavi gözlerinden fışkıran kıvılcımlar bizim ülkümüzü aydınlatıyor, olmasaydı olmazdık. Kafasındaki adamlar hala bu düzmece, sahte, yalan kitabı kaynak olarak kullanıyorlar. Ya diyorum ya, yani Zeki Müren'in şarkısını Saadettin Nüzhet'in kitabı zanneden zihniyet, cehalet, izmihlal, tezebzüp daha şeyi, bunu da yapıyor bu memlekette. Efendim, bir seyircilerimiz soruyorlar, Şevket Süreyya'nın Enver Paşa kitabı nasıl kitaptır? Muhteşem bir kitaptır efendim. Enver Paşa hakkında bugüne kadar yazılmış ve hatta yazılabilecek olan en mükemmel kitaptır. Ben o kitabın bir tek hususuna, tarafına karşıyım. Enver Paşa'nın e, Rusya'daki hayatını kısa geçmiştir.
Hmm.
E, şahsi sebeplerle kısa geçmiştir, onu da söyleyeyim. Kendisiyle alakalı bazı şahsi sebeplerden. Ama Şevket Süreyya Bey, e, ben e, galiba lisedeydim, tanıdım. Büyük babamın ahbabıydı. Bahçeli Evler'de otururdu Ankara'da. Muazzam bir kütüphane vardı ve çok ciddi bir insandı. Onlar beyefendi gülmeyen nesil. Hiç gülmezlerdi onlar.
Evet.
Hmm. Devlet.
Rahmetli ve efendim, ya düşünün yani adam Moskova'da tahsili var ve e, İstiklal Mahkemesi'nde komünistlikten falan yargılanıyor.
Devlet.
Sonra ekonomi önemli bir şeyin başına getiriliyor Atatürk tarafından. Bunlar çok ciddi insanlardır. Mükemmel bir kitaptır ama bazı kendisiyle alakalı şahsi sebeplerden dolayı Rusya kısmını kısa geçmiştir. Şunu söyleyeyim, benim yazdığım Enver Paşa kitabı sadece Rusya. Geçmişi değil. Çünkü Şevket Süreyya Bey'in üzerine ben bir şey koyamam.
Yani evet, yabancı arşivler araştırılır. Hmm. Özellikle Rus arşivleri çok şey çıkar ama gene son dönemi çıkar. İngiliz arşivine falan baktığınız vakit dedikodu mahiyeti çıkar işin. Ama
Halil Erdoğan Cengiz de zaten şeyi yayınladı. Hatıralarının ilk kısmını.
ama otobiyografi diyor bin dokuz yüz sekize kadardır.
Hmm. İlk kısmı işte.
Şeyin. bin dokuz yüz sonrası yok. Yazmamış ki. Yani ee, şimdi seyirciler de soruyorlar, bazı seyircilerimiz. Yani efendim benim yazacağım Enver Paşa kitabı çok kısa geçiyorum ben. Gidişine kadar olan bölümü. Çünkü Şevket Süreyya Bey'in üzerine bir şey koyamam ben. Mükemmel bir kitaptır. Söyleyeyim size.
Evet.
Hiç, hiç, hiç kimse Şevket Süreyya Bey'in eserine laf atmasın. Muhteşem bir kitaptır. Efendim bir diğer soru. Arzu Hanım'a soracağız o soruyu. Nuri Paşa'nın fabrikasının havaya uçması.
Evet.
Evet.
Kim uçurdu diyorlar.
Ne fabrikası onu söyleyin önce.
Silah.
Efendim Nuri Paşa'nın bir silah fabrikası var. Haliç'te.
Sütlüce.
Sütlüce'de. O fabrika havaya uçuyor.
Evet.
kırklı senelerde. Niye uçuyor? Ailede ne derlerdi? Açık açık söylüyorlar.
Vallahi çok, yani çok net bir şey yoktu. Daha önce de bir patlama oluyor. O patlamada parmağı gidiyor.
Hmm.
İkinci patlamada da e, tamamıyla kendi maalesef. Tabii çok çeşitli varsayımlar var ama gerçeğin ne olduğunu bildiğimizi düşünmüyorum.
Gerçi.
Bilmiyoruz. Ama yani varsayımlar var tabii. O varsayım sonuçta sadece varsayım bence. Onun için fazla bir şey söylemekten yana değilim ben bu konuda.
Ya şey yarım saat önce çıkmış. Halan, Türkan Hanım, Osman Bey'in validesi.
Hmm.
Hatta ha biraz sonra gösteririz. Yarım saat önce fabrikadan bir şey, kimyager çünkü.
Evet, orada çalışıyor.
Yoksa o da gidiyormuş patlamada, hmm. düşünsene. Ve cenaze töreninde boş tabutlar defnediliyor. Sembolik tabutlar defnediliyor.
Tabii silah fabrikası uçuyor yani. Olacak yani.
Patlıyor yani.
Bulamıyorlar.
Tabii.
Evet, seyircimiz bir seyircimiz göndermişler Melkumov. Yakov Arkadiyevich Melkumov. Dedenin katili şekerim.
Öyle mi?
Ee, Mert Bey'e teşekkür ediyoruz efendim. Bir diğer soru. Aa, hayır soru değil de Mehmet Bey istemişler. Ee, ilk gün lütfen şeyi e, Arzu Hanım, Hanımefendinin pederleriyle büyük validelerinin, yani Naciye Sultan'la Ali Enver Bey'in resmini tekrar gösterir misin? Anne oğul. Evet efendim. Ali Enver, Enver Paşa'nın oğlu. Ee, diğeri Naciye Sultan, Enver Paşa'nın Naciye Sultanı. Teşekkür ederim İlk güncüm. Erhancığım, önemli bir mesaj.
Senin değerli görüşlerini rica edeceğim. İçinizdeki Osmanlıcılığı saklamanıza gerek yok. Dünyanın gelmiş geçmiş en rezil devleti Osmanlı Devleti'nin reklamını yapmaya devam edin böyle. Siz gibi kripto Atatürk ve Cumhuriyet düşmanlarını not ediyoruz. O vakit, tırnak içinde ha böyle, o vakit gel.
Hı.
Ben bu lafı, bu şeyi sevmiyorum, boynuzlu gibi geliyor şeyi. Tırnak. O vakit geldiğinde mutlaka icap edeni yapacağız. Merak etmeyin rezil herifler. Muh canım. Bunu gönderime.
Sakın unutma. Üç tane de yıldız koy üstümüze.
Ben evladım Cumhuriyet düşmanı kripto olmasa açık açık yapıyoruz ya. Şeriatçıyız diyorum ya ben, ne kripto düşmanı, gizli düşmanlık. Bak sakallarımız da bu malum bir örgüt sakalı Erhan da bıraktı. Şeriat mı hepsini getireceğiz. Ne kripto açık düşmanlık, Allah Allah.
Yani böyle böyle tak tak. Lan Osmanlı dediğin kim kardeşim senin ya? Babanı inkar ediyorsan onu da inkar et.
Ee,
Mustafa Kemal Atatürk bir Osmanlı paşasıydı. Gökten inmedi.
kardeşim Enver Paşa hakkında senin görüşün nedir net bir şekilde söyle diyorlar. Deminden beri kimden bahsediyordu? Kasımpaşa'dan mı bahsediyordu? Enver Paşa'dan bahsediyoruz. Efendim benim gözümde Türk tarihinin, yani son dönem Osmanlı tarihinde e, yer etmiş, devletin kaderinde rol oynamış çok önemli bir figürüdür. Bu kadar. Ben kahraman şuydu demem. Çok önemli bir figür, kusura bakma, çok önemli bir figürdür. Ve size söyleyeyim, Enver Paşa hakkındaki tarihin kararı daha şimdi verilmez.